Birileri demiş kral öldü. Yazsınlar şimdi. U N F Bay Doğan Y T geri döndü. Arkadaşlar bunu kime tekrardan geri aldım. Arkadaşımız yani dur şu arkadaşımız bana almıştı. Ben bunu araba atacağım arkadaşlar. Benim nickimi almış, başkaları almasın diye korumuş. Şimdi de bana geri veriyor. Ona araba atıp bir de arkadaşa ekledim. Bence bu işi anlaşmış olacağız. Sen adamın löpçüsün. Sen var ya adamın dibisin. Bu arabada sana buradan helali hoş olsun kardeşim benim. Halkejin kardeş, helal olsun. Ben bunu bir de arkadaş eklerimle biz bu işi yaptık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de One Man Squad serimize aman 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 ortalık karışacak. Berli ile başladım. Uzun zamandır kullanmıyordum ama çok güzel olacak kardeşim benim. Ben şuraya hemencik bir yelek kask bulursam bir de bir tane daha silah derken sen bana A K veriyorsun. M dört mu? Ver bakayım sen o M dördü bana. Berli'yi Varenga haritasında sevmiyorum. O yüzden bunu kullanmanın bence bir amacı yok abi. Gencolar. Nereye girdiniz lan? Kanka <laughs> İrem. İrem kardeş. Bizde normalde gacılara mermi sıkılmaz ama bugün işler birazcık farklı ilerliyor. Oğlum hepiniz gelin bak, şu an var ya, şu an hepinizi çatır çutur indirebilirim. O evdeki arkadaş sen birazcık da o evde bekle, ben işimi halledeyim ondan sonra. Lan bot sen miydin, gözünü seveyim. Lan! Nasıl yemedin, nasıl yemedin sonu? Nasıl yemedin kardeşim benim sen onu? Hop hop hop, o kilimi çalma, o kilimi çalmana asla izin vermem kardeşim benim. Bak inin aşağıya, in aşağıya, seninle birazcık konuşalım kardeşim benim. Bu işler böyle olmuyor ya. Ya ya siz adamın dibisiniz ya. Siz var ya gerçekten adamın dibisiniz kankam ama Xiaomi'nin yani po-, telefonun kayıt programından maalesef sizin sesiniz bana gelmiyor. Hiçbir şekilde oyunda konuşan kişinin sesini videoya getirtemiyorum. Baktım baktım olmadı. Bak kayıt programı değiştirsem belki olur ama bu şekilde olmuyor. Yapacak bir şey yok be, ama primler de gidiyor be ya. Adam bana sövüyor, ben onun primini kasamıyorum.
Haram bize mutluluk, yüzümüz gülmesin bizim.
Kardeş, kardeş benden kaçma bak, benden kaçamazsın. Benden uzaklaşabileceğin tek yer lobi olur. Ben de şimdi tam olarak seni oraya götürmeye geliyorum. Aslan parçası. Yapmayacaksın o hatayı. O hatayı bana karşı yapmayacaksın. Ben sana söylemiştim yiğidim benim ya. Öyle öyle artistlikler falan bize işlemiyor ya. Sen bana birazcık mermi versen ama olmaz bu ya. Bayağı bir Thompson mermisi eksimiz var arkadaşlar. Thompson mermileri lazım bana. Buraya kadarcık az Thompson mermisiyle biz bir şeyler yapamayız. Bizi gonduk derler o zaman. Let's go!
Oğlum o ne? O ne ne? Kankalar gelin bakayım buraya bir siz. Bir dakika bir dakika. Sana şöyle küçük bir hediye göndersem kabul eder misin bilmiyorum ama etmesen de zerre umurumda değil. Bu bombaya sen patlayacaksın dostum. Ben o bombayı gönderiyorsam Cem kardeş, o bombanın patlamama gibi ihtimali yok. Oğlum aşağıda ne oluyor beyler? <laughs> Sakin olun. E, son iki ile ve son iki ile benim killeri...
Enemy down.
Lan o neydi? Çalıyorsun ama olmuyor bak böyle. Gel bakayım sen buraya be. Kardeş bak sen ters duruyorsun. Sıkıntılı bir adama benziyorsun ama öyle arkamdan gelmeni tavsiye etmem açıkçası. Bu adam birazcık sıkıntılı, eğer yaşamak istiyorsak birazcık sakin ve taktiksel oynamamız gerekiyor falan filan der misin kardeşim? Benim ne zaman taktik, yap-, taktik yaptığım görüldü ya. Ha. Taktik maktik yok. Bam bam ve bam. Gel bakayım sen buraya be. Seninle, seninle biraz oynaşacağız. Kaçma dostum ya. Kaçma dostum ya. Nereye kadar kaçacaksın? Rica ediyorum ya.
Enemy.
Abi kaçma işte. Kaçma. Kaçaman kurtulaman kardeş. Bak <laughs> gel buraya. Gel buraya. Ananı satayım. Dur dur dur. Oğlum Bozkurt sen nasıl bir taktik yaptın lan?
Enemy down.
Oha helal olsun vallahi, ilk defa böyle bir taktik yedim ben ya. Gidelim buradan arkadaşlar. Buradan gidelim. Fazla ka- bekle bekle bekle.
Enemy.
Aslan parçası Raynor.
Enemy down.
Bu hatayı, bu hevel pusunu bana atmayacaktın ya. <laughs> Ya kardeşim ben tertemiz bir oyuncuyum. Ses size gelmiyor ama sende bir şeyin falan var diyor. Canımsın kardeşim benim ama ben sesini duymuştum azıcıktan da ama yine de pek emin değildim. Sen oradan sıkınca direkt temkinli olduğum için pataküte indirdim seni kardeşim benim. Benim olduğum maçta o fişek atılırsa o fişeği benden başkası alamaz. Bunu bir türlü öğretemedim ben size ya. Kaçım. Lan! <laughs> Ne yapıyorsun sen burada?
Enemy. Enemy down.
Gel bakayım sen de buraya be. Baba bak.
Enemy.
Elinde son iki yoksa bence şansını fazla zorlama kardeşim benim.
Enemy down.
Çok güzel oldu. Bunları temizle şimdi şu drop'tan da bir A V M çekersek bence on numara beş yıldız olur. Tamam abi, evdekiler bizimkiler zaten, yukarıda büyük bir smoklar mumoklar atılmış. Burası karışmış ama bir kişi eksik. Tabii ki de o kişi de benim kardeşim. Bensiz burası savaş alanına dönemez biliyorsun değil mi?
Enemy down.
Aa dayı, dayı sen bizim adamsın be ya. Dayı kankicim vallahi kusura bakma be ya. Ben bilmiyorum ki sen olduğunu.
Lan. Dostum dostum sakin ol. İndir o silahı lan. Bana böyle şeyler yaptırmak zorunda kal. Ananı satayım lan. Oğlum korktum.
Ağlama hadi oyna.
Oğlum geçen maç kalbime iniyordu. Adam ses vermeden bir anda şeyin arkasından çıkınca dedim lan nelere geldik böyle böyle. Agalara selam. Tekrardan çatışmaya devam kardeş. Kankacığım adamlar geliyordu. Ben şuraya hemen bir inişimi gerçekleştirip. Ya abi siz gelmiyorsunuz ben gelirim. Bana hava hoş kar lan. Yat oğlum. Bu iş bu kadar abi. Bu iş bu kadar. Siz bana ister üç kişi, ister beş kişi, ister o... Ya o kadar da Lite oynuyoruz ya. Mobilde tamam eyvallah ama Lite'da arkadaşlar gerçekten bu şekilde bir vs dörtler falan atmak gerçekten çok zor. Hasar sıkıntımız var biliyorsunuz. O yüzden yani yorumlarda beni linçlemeyin ya ya. Elimden gelen iyisini yapmaya çalışıyorum sizin için. Siz de beni linçliyorsunuz. Olmaz ki böyle kardeşim, izle geç ya. Beğenmiyorsan da izleme. Canımsın sen seneye de benim ya. Kanki. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Kaçma. Kaçaman kurtulaman kardeş. Kaçaman kurtulaman. Bak fazla uzatma işi. Ya sen ya ben. Tabii ki de sorunun cevabı oldukça basit değil mi Arabik kardeş? Ben şöyle bitireyim de tepedeki adamlar birazcık sıkıntılı gibi. Bak kankicim. Bak sıkma bana tepeden. Bak sıkma bana tepeden. Yapma şunu birader. Bak atma o zehirli oku. Gelmeyeyim oraya bak yaptırma. Ee, sizin boyunuz ölçüsü almadım mı? Sizin kanınızla banyo yapacağım lan. Ben ne fantazili adamım lan. Geliyorum ha oraya. E kardeş. Biraz önce artistlik yapıyordunuz. Ne oldu? Nereye kayboldunuz bakalım siz buralardan? Ee? Lan şaka gibi ben oraya geldim. Oo beyler beyler <laughs> sakin olun. Dur kankacığım benim. Kaç kişi oldunuz zerre umurumda değil ama sakin sakin. Hayır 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 hayır. Ya düşecek zaman mıydı? Gel buraya. Kankacığım kankacığım benim birazcık sakin olursan, sinirlerine hakim olursan bak bekle sen. Şu canı basabilir miyim? Basmayayım mı? Olur. Bana kava. Hoş kardeş. Kardeş yapma be. Abi yapma işte şunu ya.
Bu ne? Bu senin galiba.
O ne lan? <laughs> Lan nereye gidiyorsun sen? Kardeşim benim arabamı alamazsın biliyorsun değil mi? Sen bir at aşağıya.
Ya ya biz bu sprey işini gerçekten yapıyoruz ya. Biz bu sprey işini gerçekten yapıyoruz derken abi Richard'la. <laughs> Sen bunların hayatını mı kurtaracaksın abisi? Yapacak bir şey yok kardeşim. Sen de gelirsen senin de tabutunu kazarız buraya. Sen bir öl kardeşim. Seni kaldırabileceğine inanıyorsan. Ya hayır hayır hayır. Ya gitme sola işte ya. Gitme sola abi. Jiroskop gitmiyor ki. Abi Lite'da da öyle bir jiroskop var ki yani bu jiroskopla oynayabilene gerçekten helal olsun ya. Yetmiyor kardeşim, iki yüz jiroskop yetmiyor. İmkansızı başarmak gibi bir şey. Kardeşim size bir kötü haberim var. Azrail'iniz geliyor. Duyduğuma göre eceliniz dolmuş. Şöyle Tokyo'ya Moki'ye kaçma bak. O Tokyo'ya girme. Sakın Toki'den diğer Tokyo'ya atlayıp bir yerin altına girme ya. Lütfen böyle bir şey yapmayacağını söyle bana. Ah be, bir A V M olsaydı kardeşim. Bence bu iş gereğinden fazla uzadı. Ben geliyorum kadar. Oo bakma öyle. Bakma bana öyle kardeş. Göstersen de.
Enemy down.
Abi gerçekten. Ya gerçekten yani bugün bugün yeni nickimizi tekrar almanın şerefine güzel işler yapıyoruz bence. Siz ne diyorsunuz? Siz de eğer videoyu ben şöyle aşağıdan videoyu beğenin. Aşağıdan like dilenmedik demediyse kardeşim ya. Beğendim bu arada kardeşim. Aa bunlar öldü. Aa bunlar tahtalı köyü boyladı bu ya. Nasıl oldu bu ya? Kanka vallahi kusura bakma. Şiar. Seni çok kolsuz vurdum kardeşim. O yüzden o yüzden seni koyamam videoya. Sen sadece bitirişimi koyacağım seni ha. Aklımda bulunsun bu arada bu kısım. <laughs> Unutmazsam. Ayşe Hanım, Ayşe Hanım bizde normalde gacılara mermi sıkılmaz ama beyefendiler bana ateş ediyordu. Bunlar yanına bırakacağımı sanıyorsan yat oğlum sen bir aşağıya Serok kardeş. Oo. Oo. Abi biz bugün ne yapıyoruz ya? Bugün var ya rakipler bize hile demiyorsa ben ne bir şey bilmiyorum. Bir de oradan göster, bir de oradan birine sprey atayım. Sizi bir Allah'ınıza kavuşturayım. Bak ben bugün günümdeyim. Öyle incecik bakma kardeşim. Ben bana fark etmez kardeşim. Yeni cihazdan sonra artık nasıl gösterdiğinizde rım rım değil. Yeni ayarladığım hassasiyet her türlü pozisyona uyuyor kanki de niye göstermedin? Evet. Ya yeter artık, sen kime sıkıyorsun ya? Kime sıkıyorsun? İlle bunu mu yapayım kardeşim benim? Ahmet kardeş bot. Abicim haritada başka adam yok mu durmadan bana geliyorsunuz? Ben aman diyeyim, dur dur, hepsi bana sıkıyor. Nerede bunlar? Oo. Oo, abi. Abi vallahi yanlışlıkla sıktım ya. <laughs> Adam A V M'yi kafam ortasına kondikliydi lan, az kalsın. Ya Arda ne yapıyorsun Arda ya? O S on iki var ya. O S on iki bana işlemez Arda. O kadar mesafeden bir iş yaptığını sanmıyorum da. Oh, bu A V M'li bak nasıl bakıyor bana bak.
Onu satayım. Vallahi kafayı ucuz kurtardık. Ben buradan giderim kardeşim. Ben bu arabayla ara girmedim ya. Ben bu arabayla arana girerim. Çok güzel bir yer alsak da buradan maçı bir kazansak diyorum. Abi var ya, sanırım alandaki yeni yeri ben aldım şu anda. Tam alanın ortasındayım ve bunlar daha yeni geliyor.
Enemy.
Murat kardeş, ne yapıyorsun kanki öyle?
Enemy down.
Adamlar öyle bir yılanlamış ki dünyanın en tehlikeli hayvanları yılanlardır. <laughs> Allah bilir nerede yılanlıyorsunuz ya. Kardeşim bak. Bu işi fazla... Ana. Buraya çıkılıyormuş lan. Ananı satayım. Yeni taktik arkadaşlar. Buradan rakiplerinizi kesebilirsiniz. Ben yeni keşfettim bunu an itibariyle. Kankicim. Nerede yılanlıyorsunuz birader ya? Murat sen çok yaşadın dayı. Ohoho geliyor.
Enemy.
Bitir o mermini. Bitir o mermini. Bu iş bu kadar arslan kardeş.
Enemy down.
Arkadaşlar bence çok güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz maçların devam için aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasın. Abi bugün yakışıklı. Bir yana kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bu arada açıklama kısmında Instagram hesabım var. Beni oradan takip edebilirsiniz. Oradan on bin takipçi olmam da çok ama çok az kaldı. Öpüyorum sizi. Kalpliyorum böyle. Aradan ben bakayım böyle. On numaralı. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.